Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte efsane videoda karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars ve Süngerbob etkinliği geliyor. Son 2 dakika arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tür videoların gelmesi için like atıp abone olmanız önemli. Başlıyor hemen. 2 dakika kaldı arkadaşlar. Şu anda hala like'ını atmadıysan bir like'ını at be dostum. Bu tür videoların gelmesi için like'ınız ve aboneniz önemli arkadaşlar. Aşamalı sezonum da geliyor. Onun da videosu gelecek kastığımız. Pro Pass'imiz de hemen başlıyor. Evet. Hazır mıyız beyler bayanlar? Hazır mıyız millet? Hazır mıyız? Bir dakika. 1,5 dakika kaldı ardasa. Hazır mıyız? Ve geliyor. Az kaldı arkadaşlar. Geliyor. Her şeye bakacağız, inceleyeceğiz arkadaşlar. Her şeyi arkadaşlar. Hiç merak etmeyin siz. Bakalım hemen. Ve bir dakikayı arkada bırakıyoruz arkadaşlar. Bir dakikayı arkada bırakıyoruz. 5 saniyeyi arkada bırakıyoruz bir dakikayı. 2, 1 ve 59 saniyeden başlıyoruz arkadaşlar. Heyecan dorukta. Etkinlik başlıyor arkadaşlar. Hala like'ını atmadıysan dostum like'ını atsana bir abone de ol. Şu 100 abone 100 aboneye olduk, geçelim şu 150 aboneye kadar yolumuz var. 40. Son. Bakın. Son yarım saniye dostlar. Like atıp abone olmayı unutmayın dostlar. Başlıyoruz. Evet. Başlıyoruz. Beyler, bayanlar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve Süngerbob etkinliği. Lan ne oldu? Bir dakika kapatalım şöyle. Ne oldu lan? Arkadaşlar bir şey oldu. Aşama sezonu geldi. Aynen öyle. Bu ne lan? Lan 3 dakika artırdılar arkadaşlar. Hayır hayır 3 dakika. Ben saymam aga. Oha. Animasyona bakın arkadaşlar. Oha. Bunun böyle mi animasyon varmış arkadaşlar? Sünger Bob başladı. Lan arkadaşlar yine 2 dakika bize verdiler ya. Oho.
Şöyle bir güç puanını alalım arkadaşlar. 6700 kaç tane güç puanımız oldu? Ve Süngerbob modu geldi arkadaşlar. Süngerbob modu geldi ama arka plan değişmedi. Neden? Bilmiyorum. Oho, başladı. Lan Bay Yengeç burada durmuş ya. Lan ne oldu? Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Dostlar geldim, arka planımız değişti. Ben şunun müziğini kıstım çünkü telifli bir müzik, telife girebiliriz. O yüzden kapattım ben bunu. Onu bunu alalım ben. Bakalım bundan ne gelecek? Yeni fırsat. 10 tane daha bundan. Aa, güzel. Lan ne oldu? Hemen geliyorum arkadaşlar. Dostlar şu anda bunu da açıyoruz. Ve sıradaki ve ücretsizimizi açtık arkadaşlar. Oha, güç yemeği verdi arkadaşlar. Lan Bay Yengeç hemen kaçtı oradan. Hemen kaç abi Bay Yengeç, hemen. Günlük ücretsiz bonus mu? Bonus ne? Aa, yengeç parası. Kaç günde veriyor bunu bize? 25 günde 2500 dolar şey kazanacağız arkadaşlar. Mantıklı. 79 elmasa burada 2500 şey var. Ha, bu da M kutu gibi arkadaşlar. Vallahi M kutu gibi. Şöyle modlarımıza bakalım şöyle. Aha, hepsinde geldi arkadaşlar. 100 para kasa kasa bunları alacağız arkadaşlar. Üçlü hesaplaşma var. Deniz alanı avı var. Böyle var. Var da var. Maşallahımız var. Alalım ben bunu arkadaşlar. Alalım. Ve 1000 tane yengeç parası mı? Bir dakika, 1000 mi bu? Bize 1000 tane verdi, bir dakika. Oha arkadaşlar, 1000 tane yengeç paramız oldu. Şöyle bunu da atalım. Güçlendirme. Aa, taslak ananas geldi arkadaşlar. Etkin olma süresi 27 gün. Ulan Sünger Baba bakın ya, burada dans ediyor. Geçelim neyse, hadi aldık, tamam. Anladık. Şöyle gelelim. Aa, güçlendirme. Bu güçlendirmeyi hemen deneyelim bir arkadaşlar. Mesela tikte deneyelim. A few moments later nedir? Aa, a few moments later. Şöyle bakalım neymiş bu. Oha, bomba atıyor arkadaşlar. Göyden bomba atıyor. Larry Lawrie'de var mı bu peki?
Larry Lawrie olması lazım. Şöyle bir sıcak bölge girelim arkadaşlar. Tasarımlarımıza girelim. A few moments later diyor. Yine. Vallahi anlamadım. Oha, başladık arkadaşlar. Oyun biraz kasıyor ama neyse. İyi yine. Hop, selamun aleyküm. Ulan yengeç burger almışlar arkadaşlar. Hayır, yengeç burger almışlar arkadaşlar. Yemeliyiz bunları. Siz bunları hak ettiniz. Alın lan bunları. Güzel. Biri de bizden de biri de baloncuk bırakıyor arkadaşlar. Güzel güzel, biz kaptık. Ve can da basayım. Güzel. Gel bakalım, gel gel gel. Hop. Attım ama arkadaşlar ben. Vallahi bir şey anlamadım. Belki şimdi bir de güçlendirme kazandı sana. Lan ne oluyor? Arkadaşlar. Vallahi bir şey anlamadım. Ne oldu? Lan ne oldu? Arkadaşlar oyun. Aa, error verdi oyun. Ya oyuna girmiştim tam da. Tekliflerin yenilmesi değil. Etkinliğin bitmesine 27 gün 21 saat. Aga etkinlik bitecek. Neyse. Düello da varmış mesela dostlar. Düello girelim. Gerçi düello girdiğimizde bizim bir de güçlendirmemiz var. O da Dynamike Larry Lawrie'ye ait dostlar. O da birisi de zaten. Dostlar, hemen başladık biz.
Obeying rules like a boss.
Tick almış, Barley almış. Ben onu alırım çünkü ben Larry Lawrie'yim. Hop, aldık arkadaşlar onu. Mesela şimdi kazandığımızda parayı nasıl verecek bize arkadaşlar? O bize mantıklı bir. Dynamike böyle gelecek. Şöyle gidelim. Hop. Aa, oldu bizi. Ulan sen bizi alarsan ha ne? Sen şimdi görürsün. Ulan ben seni aldım. Al lan bunu.
Dynamike'ı da çok fazla oynamıyorum ancak. Neyse. Lan dur lan dur. Ah! Arkadaşlar, maalesef biraz kötü oynadım. Siz kusura bakmayın. Bir görünmez olalım. Ben niye buraya Lily seçtim anlamadım açıkçası. Hop aldım arkadaşlar. Dostlar Barley geldi. Allah bunu Allah aldık arkadaşlar. İşte bu. Aldık arkadaşlar. Aha 100. Bakın arkadaşlar, ilk sefer bonusu 100. Bonus da mı varmış lan?
Obey, obey, obey!
Güzel etkinlik. Sevdim ben bunu arkadaşlar. Şu çıkış animasyonu da var ha, çok iyiydi arkadaşlar. Görevlerimize şöyle bakalım bir. Aşamalı görev falan var. Bir takım falan yok benim arkadaşlar. Süngerbob. Yengeç sonra gidelim bir ne alabiliriz bakalım. Güçlendirme yemeği var aslında arkadaşlar. Bunu alayım mı diye düşünüyorum. Bence almayalım. Biriktirelim bunları. Ne diyor? Savaş kazananlar Süngerbob etkinliğine sahip oyunu falan falan. Belliydi. Günlük aldık diyesen bunların arkadaşlar. 1000 tane verdi bize ama burada 100 gösteriyor. Her günde 25 tane 1000 vursa, bir dakika, 25 tane 1000, 25 bin mi kazanacağız 25 günde arkadaşlar? Vallahi anlamadım bir şey. Öyle sanırım arkadaşlar. Arkadaki Mortis kostümüne bakalım. Burada mı böyle ya? Tamam. Müziğe bakın arkadaşlar. Vallahi çok iyi arkadaşlar. Sevdim ben bunu.
I bring you the gift of darkness.
Squidward Mortis. Güzel kostüm. Bu da güzel kostüm. Beğendim bunu da vallahi. SpongeBob Squirt falan ne bileyim ne diyor arkadaşlar. Mesela biz şimdi parayı aldık. Burada da parayı alacağız arkadaşlar. İlk güne 120 kaç tane aldık arkadaşlar. Aa, Plankton Daryl. Daryl kostümüne bakın arkadaşlar. Lan diyor 400 elmas tamamla. 400 elmas veririm lan sana. Yürü git. Diyor bir de 400 elmas tamamla.
Güzel. Mesela burada ne var? Yengeç paketleri göz atak. Bir. Baktık lan. Hadi. Hile savaşçının etrafında kalkan görevi gören bir yengeç burger dönmeye başlar. Bu yengeç burger etkinliğinde kısa bir süreliğine daha fazla hasar azaltımı sağlar diyor. Etkin olduğu savaşçılar göstermiyor. Tank savaşçı sınıfına ait. Yani Bull falan Rosa'ya falan ait. Spatula da suikastçılara ait. Şöyle yosun karışımı neye ait? Destek savaşçı sınıfına aitmiş arkadaşlar bu da. Şöyle baloncuk neye aitmiş? Alan kontrolü savaşçı. Mesela Cin. Az önce savaşta gördüğünüz arkadaşlar Cin'e aitmiş o da. Cin kimi karakterlere aitmiş yani. Yem kovası. Ulan buna bak. Küçük neyse çıktı buradan. Yüksek hasar savaşçı sınıfını. Yüksek hasar mı? Yüksek hasar Mo'ya da ait mi acaba? Mo'ya anlamadım. Şık klarnet ne? Keskin nişancı. Piper'a falan ait bu arkadaşlar. Ve ananas, gece ananası, taslak ananası çeviriyor. Mesela ben şimdi bir tane aldım. Dynamike'a falan aitmiş arkadaşlar. Buradan da seç diyor. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadar olsun. Güzel bir etkinlik bence. Ben bunda her gün kastım etkinlikte burada yengeç restoranından her şeyi alacağız arkadaşlar. Siz hiç merak etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.